Öğretmenin Penceresinden kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde Sivas Kongresi'nden sonra hükümet değişikliği yaşandı İstanbul'da. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifası ve yerine geçen Ali Rıza Paşa hükümetini işleyelim. Ali Rıza Paşa hükümeti milli mücadeleye biraz daha ılımlı bakan bir hükümetti ve temsil heyetinin Anadolu'daki bu çalışmalarından haberdar olup Salih Paşa'yı görevlendirmişti. Temsil heyeti ne istiyor, temsil heyeti neler yapmak istiyor, onlarla bir oturup görüşecek. Salih Paşa Osmanlı'nın Bahriye Nazırı tarafından görevlenecek. Yani İstanbul hükümeti adından Bahriye Nazırı Salih Paşa, temsil heyeti adına Mustafa Kemal Atatürk oturacaklar bir masaya. Burası Amasya Görüşmesi. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yer Amasya Görüşmesi'ni Amasya Genelgesi ile karıştırmamanız. Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı Havza, Amasya, Erzurum ve Sivas'tan sonra yapmış olduğu bu görüşmedir ve İstanbul Hükümeti tarafından Salih Paşa temsil heyetinin isteklerini alacak. Mustafa Kemal Atatürk isteklerinden başlayalım. 1. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından tanınacaktır. Hatırlarsanız cemiyetler Sivas'ta tek çatı altında toplanmıştı ve adı Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olmuştu. Bu İstanbul Hükümeti tarafından resmen tanınacak. İkinci maddesi, eğer bir konferans, barış görüşmesi, bir ateşkes, bir uluslararası bir yer olursa buraya gidecek heyeti temsil heyeti belirleyecekti. Bu diğer istekti. Üçüncü istek, İstanbul Hükümeti temsil heyetine tabi olacaktır. Bunların hepsi reddedilmiştir arkadaşlar. İstanbul Hükümeti sadece bir maddeyi kabul ediyor. O da değiştirerek kabul edecek. O madde Mustafa Kemal Atatürk'ün kapalı olan meclisi tekrar açma isteği. Milli irade için, halkın egemenliği için meclisin açılması lazımdı. Hatırlarsanız Osmanlı meşrutiyet sistemine geçtikten sonra meclis sistemi vardı ve Mebusan Meclisi kapatılmıştı. Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'ni İstanbul dışında herhangi bir yerde olmasını istemişti. Yani Anadolu'da daha güvenli olan bir yerde açılmasını istemişti. Çünkü İstanbul hükümeti Mebusan Meclisi'ni İstanbul'da açarsa İtilaf Devletleri tarafından basılabilir tehlikesi vardı ki gerçekten de öyle olacak ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ileri görüşlülüğü ortaya çıkmıştır diyeceğiz. Mebusan Meclisi tekrar açılıyor ve ülkede seçimler oluyor. Mustafa Kemal Atatürk Erzurum'dan milletvekili seçilecek. Evet, Mebusan Meclisi için İstanbul'a gidenlerden Mustafa Kemal diyecek ki kendisi gidemiyor çünkü tutuklama emri vardı hatırlarsanız. Kendisi İstanbul'a gidemiyor ama beni başkan seçtirin ve müdafaa hukuk grubunu birinci grup olarak seçtirin diyecek. Kapitülasyonlardan kesinlikle taviz vermeyin diyecek. Bazı istekleri var. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat bulunmadığı bir yerde başkan seçilmesi olmuyor arkadaşlar. Yani Mebusan Meclisi'nin ilk başkanı Hikmet Reşat, Son başkanı ise Celalettin Arif olacak. Mustafa Kemal orada değil. Peki Mustafa Kemal nerede? Arkadaşlar temsil heyeti, kalem alayım. Temsil heyeti Ankara'ya geliyor. Neden Ankara sorusu bol bol soru kitaplarında, test kitaplarında karşımıza çıkmaktadır. Burayı karıştırmayın çünkü Ankara o tarihte başkent bile değil. Başkentimiz hala İstanbul. Mebusan Meclisi İstanbul'da. Peki neden Ankara'ya geldiler sorusunun bir, İstanbul'a yakın olmasından dolayı Mebusan Meclisi'nin gelişmelerini takip edebilmek için Ankara'ya gelmişlerdir. İkincisi, Ankara'da bir demiryolu hattı var arkadaşlar. Yani ulaşım ağları bakımından Ankara elverişli bir konuma sahiptir. Bir diğer madde ise telgraf hatları. Gizli bir telgraf hattı var burada. Hatırlarsanız Mondros Ateşkes Antlaşması'nda telgraf hatlarına İtilaf Devletleri el koyacaktı. Gizli bir telgraf hattı var. Burayı kullanabiliriz. İkincisi coğrafi olarak orta bir yerde, yani savunma olarak iyi bir yerdeydi. Ve dördüncüsü ise Ankara Batı cephesine yakındır arkadaşlar. Bu yüzden Ankara'yı seçiyoruz. Fakat soru kitaplarında, test kitaplarında karşımıza nasıl çıkıyor? Çeldirici bir şık koyuyorlar. Çünkü Ankara başkent diyorlar. Arkadaşlar Ankara başkent değil. Ya da çünkü meclis orada. Hayır. Mebusan Meclisi İstanbul'da açıldı. Onun gelişmelerini takip edebilmek için temsil heyeti Ankara'ya geldi. Hemen Mebusan Meclisi'ne bakalım. Mebusan Meclisi'nde herkes karma bir meclistir arkadaşlar. Fesli var, sarıklı var. Yani farklı görüşler var. Ama bu farklı görüşleri tek bir araya toplayan bir amaç var ki milli bağımsızlık. Yani bağımsızlık için, ülkenin, vatanın kurtulması için herkes aynı düşüncede. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin en önemli özelliği Misak-ı Milli kararlarının alınmış olması. Misak-ı Milli kararları arkadaşlar milli yeminimizdir, milli andımızdır ve Misak-ı Milli'de bütün milletvekilleri bu kararı kabul etmiştir. İtilaf devletleri tarafından Misak-ı Milli kararları uymayacağı için gelip meclisi basacaklar ve dağıtacaklar. Osmanlı'nın son meclisi kapatılacak. İşte burada Mustafa Kemal Atatürk'ün haklılığını, yani ileri görüşlülüğünü görmüş olacağız. Peki Misak-ı Milli kararlarında neler vardı ki İtilaf Devletleri tarafından basılmasına, meclisin dağıtılmasına, kapatılmasına yol açan maddeler? Misak-ı Milli kararlarından bir tanesi sınırlar. Arkadaşlar çok önemli çünkü Erzurum'da ilk defa dile getirmiştik. Vatan bütünlüğünden, sınırlardan bahsetmiştik. Sivas'ta söylemiştik. Şimdi Misak-ı Milli kararlarında vatan bir bütündür, parçalanamaz diyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması, yani 30 Ekim 1918 yılında Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalarken vatanın sınırlarından bahsedip ve burası parçalanamaz bir bütündür dedik, işgal edilmemiş yerler. Peki günümüzü düşünelim. Yani Misak-ı Milli'ye göre şu an sınırlarımız dahilinde olması gereken yerler var. Mesela Batum. Şu an Gürcistan sınırlarında olan Batum'un Misak-ı Milli'ye göre sınırlarımızda olması lazımdı. Bir diğeri Musul. Petrol kuyuları olarak meşhur olan Irak'taki Musul, Misak-ı Milli'ye göre bizim sınırlarımızda olması gerekiyordu. Misak-ı Milli'nin bir diğer maddesine geçersek, Evliya-i Selase, yani Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse halk oylamasına gidebiliriz ve referandum yoluna başvurabiliriz. Aynı şey Arap Yarımadası ve Batı Trakya için de geçerlidir. Halk oylamasını dile getiriyoruz. Çünkü oradaki Türk nüfusuna güveniyoruz. Bizi seçebileceklerine eminiz. Azınlık ve borçlar konusu da Misak-ı Milli'nin diğer maddeleri arasında. Fakat İtilaf Devletleri tarafından en fazla sınırlar rahatsız edecek ki gelip dağıtacaklar. Evet, Mebusan Meclisi dağıtıldı. Bazıları sürgün edildi. Bazıları çekimser davrandı, kendi illerine gitti. Ama bazıları da nereye geldi arkadaşlar? Ankara'ya, temsil heyetinin yanına. Mebusan Meclisi kapatıldı. 16 Mart 1920 İstanbul'un resmen işgal edilmesi ve İstanbul'da artık işgal altında. İşte tekrar söylemeyeyim Mustafa Kemal Atatürk'ün ileri görüşlülüğünü. İstanbul işgal altında ve Mustafa Kemal Atatürk gelen milletvekilleriyle Ankara'da 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'ni açacak. Büyük Millet Meclisi, T harfi yok, daha Türkiye yok. 23 Nisan 1920'de açılan bu meclisin 3 yıl sonra ismi konulacaktır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ismi, Cumhuriyet'in ilanı biliyorsunuz ki 29 Ekim 1923. Şu an sadece hazır durumda değil ve işgaller var. Biz egemenliğin kesintiye uğramaması için Büyük Millet Meclisi'ni 23 Nisan 1920'de açıyoruz. Bir cuma namazından sonra Rıfat Börekçi'nin dualarıyla 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'dadır. Henüz Ankara başkent değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu meclisin bazı özellikleri var. Hemen o özelliklerden bahsedeyim. Büyük Millet Meclisi kurucu bir meclistir arkadaşlar. İhtilal meclistir, demokratik meclistir, seçimler var. Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kemal Ankara'dan milletvekili seçilmiştir. Bunu da ekleyelim. Daha sonra olağanüstü bir meclistir arkadaşlar. Çünkü güçler birliği ilkesini benimsemiştir. Bunların hepsini bir sonraki dersimizde hem 1. Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerini hem de bu meclise karşı çıkan isyanları bir sonraki dersimizde işleyelim. Görüşmek üzere.